Pardon.
<clears throat>
Hı.
Elektrikler kesik diye şu mumları yaktım da sorun olmaz değil mi?
Hayır, yok. Yok, olmaz. İyi geceler. Rahatsın değil mi sen şu an?
Hı hı. Rahat rahat, çok rahat.
Hı, iyi.
Rahat.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hazır mısın?
Ne oldu, iyi misin?
Rüyamda ikimizi bu kıyafetlerle görmüştüm. Denizdeydik.
Rüya işte, fazla takılmamak lazım. Gidelim mi?
Gidelim Emir. Gidelim. Sana söz verdiğim gibi. Bir daha görmeyeceğim seni. Gidelim.
Nasıl döneceksin İstanbul'a?
Yaşar'la Binnur burada. Onları bulacağım.
Anladım.
Emir. Sen gerçekten şimdi beni hayatından sessiz sedasız silip atacak mısın? Emir ben seni...
Efsun. Dediğim gibi sen her şeyin en iyisini, en güzeline layıksın, tamam mı? Hadi İstanbul'a dön.
Emir. Emir sen düşündüğün gibi gaddar kötü bir adam değilsin ki. Sen benim hayatımda tanıdığım en iyi insansın. Ben senden gidecek her şeye razıyım. Emir ben sensiz kal...
Kalamam. Kalamam. Emir. Ben sensiz kalamam. Binnur.
Efsun neredesin ya? Kaç saattir seni arıyorum, ulaşamıyorum. Ay polise gittim, haber verdim, fotoğrafını gösteriyorum herkese, millete. Kim bu arkadaşımı gördünüz mü biliyor musunuz diye. Neredesin ya?
Binnur telefonum çekmiyordu. Kasabadayım ben. Siz neredesiniz?
Kasabada mı? Emir yanında mı?
Yok. Yok, Emir gitti.
Çabuk çabuk uzaklaş oradan. Filiz hala bulunamamış. Bir de millete musallat olmuş. Kliniktekileri Emir'in evine filan.
Ne?
Konum atıyorum. Kadın gelmiş olabilir. Hemen yanımıza gel, hemen.
Hayır, hayır Binnur, benim Emir'i bulmam lazım. Filiz Emir'i bulursa bir şey yapabilir. Benim Emir'e bunu söylemem lazım. Onu bulmam lazım benim.
Nerede Emir?
Emir onu bulamayacağım bir yere gidecek. Benim ona yetişmem lazım. Yetişmem lazım. Kapat. Kapat Binnur. Yetişmem lazım. Ama nasıl?
Ya bir git ya. Hop ne yapıyorsun, dur hırsız.
Hırsız değilim ben, doktorum. Sana daha iyisini yollayacağım, merak etme.
Ya ilk göz ağrım da o benim ama ya.
Neredesin be Emir? Neredesin ya? Ormanda olmadığına göre kesin denize gitti. Geliyorum. Geliyorum, bekle. Emir! Emir!
Emir!
Yok artık deliriyorum galiba ben ya.
Emir! Emir!
Efsun ne işin var burada?
Filiz'i yakalayamamışlar. Her yerde seni arıyormuş. Çabuk gel gidelim.
Biliyorum.
Seni arıyormuş seni.
Beni burada bulamaz. Sen git.
Hayır hiçbir yere gitmiyorum. Seni almadan şuradan şuraya gitmem. Çabuk hadi gel.
Efsun seni istemiyorum dedim. Git buradan.
Ben gelirim bak gelmezsen.
Efsun git dedim.
Ben geliyorum. Tamam.
Ne yapıyorsun ya? Efsun. Efsun. Ya anlamıyor musun sen ya? Seni istemiyorum dedim.
Emir.
Git buradan.
Seni almadan şuradan şuraya gitmem.
Ya akıntı var. Çık şuradan hadi.
Çıkmıyorum.
Ya bana söz verdin tamam mı? Bana söz verdin. Her şeyi anlattım gideceğim dedin.
Emir.
Ya derdin ne senin?
Derdim sensin. Benim derdim sensin Emir. Benden neden uzak kaldığını, neden kaçtığını anladım. Sarp bana aşık diye. O yüzden değil mi? O yüzden dün gece öyle şeyler söyledin bana. Emir, Sarp beni istiyor olabilir. Ben ne istiyorum? Benim ne istediğimi biliyor musun? Bana ne istediğimi sordun mu hiç? Sorsana. Sor bana Emir. Sorsana Emir.
Efsun. Efsun bunu bana yapma.
Emir ben ölümden döndüm. Senin aşkını itiraf etmem beni döndürdü hayata. Sakın bana onları söylemedim deme. Hayal ediyorsun deme, duydum. Sen söyledin onları. Emir ben Sevda ile konuştum. Emir'e aşığım dedim.
Ne dedin?
Sana aşığım Emir. Sana aşığım. Hiçbir şey umurumda değil. Hiç kimse umurumda değil. Bir tek sen. Bir tek sen benim umurumdasın. Hadi sen de bana beni sevdiğini söyle. Bana aşık olduğunu söyle.
Sana aşığım Efsun.
Beni bir daha bırakmayacağını söyle.
Seni bir daha bırakmayacağım.
Asla.
Asla.
Tamam. Şimdi başka söylemek istediğim bir şey...
Filiz!
Ah!
Filiz!
Emir.
Filiz! Filiz!
Müstakbel kocam da geldi. Hoş geldin hayatım. Buyur. Geç hayatım. Otur lütfen. Ne çok bekledik değil mi bu anı Emir? Ne çok ayrı kaldık. Hem kendimizi hem birbirimizi kandırdık. Başkalarıyla mutlu oluruz sandık. Ama olmuyormuş değil mi? Haftalardır bu kadını takip ediyorum ben. Adım gibi tanıyorum onu artık. Sana uygun olsa zaten çoktan peşini bırakırdım. Sıkılacaksın ondan da. Diğerleri gibi. Çünkü biz birbirimize aitiz.
Filiz, şu silahı bıraksam öyle mi konuşsak ama?
Aa. Ama hiç ikna olmadım ben böyle.
Ya şuna baksana ya. Ben bununla evlenir miyim sence? Bak. Tekrar deneyelim dedin. Senin için geldim. Denemek istiyorum tekrar. Lütfen.
Beni kandırmıyorsun değil mi?
Filiz lütfen.
O zaman bu saçma seremoni faslını ortadan kaldıralım. Nikaha geçelim değil mi memur bey?
Hı? Hı?
Evet.
Ha. Ah silah. Ha memur bey. Benim. Evet efendim memur bey benim. O zaman alelacele nikah akdine geçelim mi?
Ah! İmza için kalemi unuttum. Hemen geliyorum.
Şimdi memur bey falan diyor kafayı.
Geldim.
Evet, biz de evlenme kütüğümüzü açtık. O zaman sevgili Emir Demirhan ve Filiz Tarhan tarafıma evlenmek için başvurmuşsunuz. Hatta Filiz Hanım bana kafa attı. Neyse bunları...
Kes! Ne çok uzattın.
Ha. O zaman biz evlilik akdine geçelim.
<clears throat>
Müsaadenizle. Nikah töreni biraz da. Siz Filiz Tarhan, Emir Demirhan'ı kocalığa kabul ediyor musunuz?
Evet, evet, evet.
Tamam, bir tanesi yeterli yazdım zaten. Siz Emir Demirhan, acaba Filiz Tarhan'ı eşiniz olarak ömür boyu, bundan sonra bir ömür boyu karınız olarak kabul ediyor musunuz efendim?
Allah kahretsin! Hepiniz kandırdınız beni.
Filiz! Filiz!
Bu iş burada bitmedi.
Filiz! Efsun! Efsun. Efsun iyi misin?
İyiyim, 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 iyiyim çöz.
İyi misin?
Filiz Tarhan Hoca. Burada mı?
Arkadaşlar,
Bu taraftan, bu taraftan.
Ya peki iyi, her şey tamam da biz ne yapacağız şimdi?
Ay kadını elimizden kaçırmasak iyiydi ya. Ben onu o halini görünce daha da korktum.
Ya benim kabuslarıma giriyor o topuklu ayakkabılarıyla bizi kıtır kıtır doğrayacakmış.
Yaşar. Aynı şeyleri yaşatmasak mı acaba?
Nasıl olacak o? Ay kadın geldi dağ başında bile buldu sizi.
Hayır, bize GPS mi taktı, ne yaptı? Bizim konumumuzu tam nereden buluyor acaba? Bu nasıl psikopat ya?
O kadından her şey beklenir ya. Efsun, sen iyi misin?
Ben Filiz'in o haline çok üzüldüm. Çok yazık.
Ay senin bu minnoş kalbin ya.
Ya
Ay kadın seni öldürüyordu neredeyse. Ay sen yani acıyorsun kadını. Yok bırak şu manyağı ya.
Neyse tamam, tamam. Şimdi nereye gideceğiz, ne yapacağız onu konuşalım. Filiz yakalanana kadar nerede güvende olacağız?
Bakın bence şöyle yapalım. Filiz bizim peşimizde olduğu sürece siz de tehlikedesiniz.
Evet.
Siz İstanbul'a dönün. Biz de bir süre ortadan kaybolalım. En doğrusu bu.
ama o zaman ayrı gayrı.
Hadi, hadi.
Hadi, hadi çıkalım bir an önce.
Hadi o zaman, hadi hadi.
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 Ama yani ayrı gayrı olmasaydı yani.
Yaşar.
Tamam tamam, biz İstanbul'a dönelim.
Ay çıkacak gibi geliyor her yerden bir yer.
Okey tamam.
Şu koltuğu biraz öne alalım.
Yaşar biraz yavaş gidiyoruz galiba. Ha?
Yok yok. Yaşar'ın tarzı bu. Çok hızlı kullanmayı sevmiyor da.
Ben dedim kullanayım diye ama.
Oldu Binnur. Sen kullan da Filiz bizi öbür tarafa götürmesin, sen götür bizi öbür tarafa.
Ay ya. Acaba Antep'e mi gitsek orada daha mı güvende oluruz?
Bak bu mantıklı. Böyle şeylerle gel. Antep'e gitsek bizi orada bulamaz. Antep'i nereden bilecek bu kız?
Yok yok. Yok, Emir'in söylediği çok doğru. Biz bir aradayken tehlike altındayız. Biz en iyisi uzaklaşalım, ortadan kaybolalım. Telefonlarımızı kapatalım, sokağa çık. Şimdi bu telefondan sinyalimizi takip eder, nerede olduğumuzu bulur değil mi?
Evet arkadaşlar bakın dediğim gibi biz birlikte oldukça tehlike artacak.
Aynen.
Ama yani...
Biz ayrı bir yere gidelim. Biz başka bir yere gidelim. Uzaklara gidelim.
Hı.
Sizi de müsait bir yerde bırakalım.
Aynen, ararız biz sizi.
Ama...
Binnur, ararız.
İyi tamam.
Of of, şu anda çok önemli bir şey oldu.
Ne?
Of, benim küçüğüm geldi şu anda. Panik anlarında benim hep küçüğüm gelir ve bir benzin istasyonu bulamazsam ben doğaya karıştırırım yani, söyleyeyim ha.
Ay, İğrençsin Yaşar ya öf.
Heh, çek şuraya da çek.
Temiz midir acaba? İnşallah temizdir ha.
Az önce doğaya yapıyorum dedim. Ay.
Of.
Ah, bacaklarım tutulmuş. Bana bak çabuk ol. Hızlı hızlı yap.
Küçük, küçük, küçük.
Tamam büyüğünü de yap son. Hadi. Ah.
Sana çikolata alayım mı?
Olur, al.
Ama bunun için önden bir öpücük almam gerekiyor.
Bu durumda bile öpücük peşindesin.
Ne yapayım? Senden birkaç saat bile olsa ayrı kalmak bana hiç iyi gelmedi. Vücudumun adrenaline değil, oksitoksine ihtiyacı var. O yüzden bir tane de buradan alayım.
Bu yalnız kalmasın. <laughs>
Emir! Binnur! Efsun! Vallahi yandık, bittik, mahvolduk.
Ne oldu be?
Şimdi bir tane tuvalete girerken duydum. Bir kadın şahıs iki tane şahsı takip ediyor. Sonra üçüncü bir şahıs gelince de ortalık alev alıyor. Ve önemli olan nokta şu ki kadın silahlı.
Ah, Filiz bu.
Filiz.
Çabuk hemen binelim binelim.
Hadi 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 hadi.
Emir sen sür.
Bin, bin, bin. Hadi bin, bin, bin. Hızlı.
Aa, manyak karın. Git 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 bin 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 çabuk bin.
Binnur hadi.
Bana bak her şeyi anlatacaksın bana tamam mı?
Tamam tamam, uzun uzun anlatacağım, merak etme.
Tek tek.
Bana bak. Dikkat et.
Aa lütfen. Helal olsun sana mantıklı adam. Vallahi koca yüreksin be. Aslan parçası. Özleyeceğiz.
İzleyeceğiz.
Evet.
Dikkatli olun, tamam mı?
Efsun Armağan, benimle Antep'te sıfırdan bir hayata başlamaya hazır mısınız?
Hazırım. Hem de çok hazırım. Düşünsene. Herkesten, her şeyden uzakta küçük bir klinik açarız beraber. Kendi yağımızda kavrulup gideriz. Sadece sen ve ben.
Benim klinikten daha başka planlarım var ama.
Neymiş onlar?
Memleketimize bir gidelim. Orada konuşuruz bunları.
Allah Allah, memleketimiz olmuş.
<laughs> Hadi gidelim. Ama önce yolda bir şeyler yiyelim. Çok acıktım.
Anlaştık. Hadi. Dikkat edin.
Siz de haber verin.
Görüşürüz Binnur.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hızlı kullanır, yavaşlat onu. <laughs> Üf, gittiler be.
Ay. Aa.
Canan ne oldu? Ne olmuş?
Alo Canan?
Ne olmuş?
Ne? Ya bu şimdi mi haber verilir? Efsun Emir şimdi gitti. Bilseydik onlarla giderdik. Tamam. Tamam ben halledeceğim tamam. Tamam hadi görüşürüz. Geliyoruz.
Ya nasıl, ne olmuş? Bana da söyle, ne olmuş?
Kaya Bey çiftliğe gidin orada daha güvende olursunuz demiş. Bizi de çağırıyorlar.
Ha, Kaya Bey demiş. Kaya Bey dediyse onun dediğinde mantık vardır. Biz de gidelim. Birlikten kuvvet doğar Binnur. Nerede çokluk, orada bolluk demişler. Gidelim. Biz de orada olalım.
Gidelim de nasıl gideceğiz?
Evet, bir tek vasıta yok. O sıkıntı. Yola çıkalım. Yolda vasıta var. Gel.
Bana bak ben otostop çekmem ha. Ata da binmem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.